Kaya Temel YouTube kanalından herkese iyi akşamlar diliyorum. Galatasaray Süper Lig'de Antalyaspor'la karşı karşıya gelecek. Okan Hoca'nın bu mücadele üzerine nasıl bir oyuncu değişikliğine gidecek? Hangi futbolcuları dinlendirecek? Bunlara geleceğiz. Tabii ki beklenmeyen Avrupa'da alınan bir yenilgi, Avrupa'ya veda, Galatasaray'da rotasını Süper Lig'e, Süper Kupa'ya ve Ziraat Türkiye Kupası'na çevirdi. Okan Hoca'nın hedefi bu sezonu üç kupayla tamamlamak, gelecek sezon Avrupa'ya daha iddialı bir Galatasaray hazırlamak. Şunu ifade etmek istiyorum. Evet, iç sahada Sparta Prag'a karşı Galatasaray olağanüstü bir mücadele çıkarmadı. Ve deplasmanda da beklentilerimiz aslında çok yüksekti. Maalesef ki Galatasaray Prag'a karşı bir üstünlük kuramadı. Zaten şuna benzetiyorum ben aslında bu tür kulüpleri. Molde'ye kötü denildi. Galatasaray Molde'ye karşı da zorlanmıştı. Galip gelinildi. Aynı şekilde Kopenhag deplasmanı ve içeride oynanan mücadele ki Galatasaray'ın rahatlıkla kazanması gereken bir mücadeleydi. Kopenhag'a karşı da zorlu geçti. Ve UEFA Avrupa Ligi'nde de Sparta Prag'da aynı zorluğu Galatasaray'a yaşattı. Geçmişi daha fazla konuşmaya gerek yok ama bir video çekmediğim için bunu da bir yorum olarak üzerinden geçmek istedim. Antalyaspor mücadelesine değinmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Okan Hoca Antalyaspor'a karşı nasıl bir Galatasaray sahaya sürecek? Bunun size ipuçlarını, sinyallerini vermek istiyorum bu yayında, bu videoda. Şöyle Berkan Kutlu ve Kaan Ayhan'ın Okan Hoca dinlendirileceğini düşünüyorum. Yarınki mücadelede Berkan ve Kaan'ı ilk on birde beklemiyorum. Açıkçası son oynanan Sparta Prag deplasmandaki performansları da evet Kaan e, sakatlığına rağmen fedakarlıkla oynuyor dedik ama yapılmayacak bir hamle, çıkan bir kırmızı kart ve o moral bozukluğuyla oynaması, sakatlığından dolayı moral bozukluğuyla oynaması oyuncuyu derinden etkilemiş oldu. Berkan Kutlu orta sahada oynadı, sol bekte oynadı. Barış Alper gibi bir evrilmeye yöneliyordu ama sol bek performansını ben zaten ligde oynadığı, iyi oynadığı mücadelelerde de yetersiz olduğunu söyledim. Kendine göre iyi o bölgelerde. Çünkü oyuncunun asıl mevki sol bek değil. Ee, ama Barış Alper üzerinden kıyaslama yaptığımız zaman Barış Alper Berkan'a göre yani bence birkaç kat gömlek üstün. Ee, bunu saha içerisinde performans olarak da görebiliyoruz. Berkan'dan da aynı performansı beklememek lazım. Ee, oyuncu zaten Genoa yaptı. Orada satın alma opsiyonu devreye girmedi. Takım kadroda düşünmediğini iletti. Berkan haliyle Galatasaray'a geri döndü.
Şu an Okan Hoca faydalanıyor. Ee, tabii ki elinden geleni de Berkan da yapıyor. Yani gömmek gibi algı oluşulmasın, tırnak içerisinde gömme tabirini kullanıyorum burada. O da elinden geleni yapıyor fakat yetersiz. Barış Alper gibi bir evrilme çıkmadı. Ee, bunu net bir şekilde yani sağ bekin olmadığını, sol bekin olmadığını gördük takımın. Bundan dolayı da Avrupa'ya veda ettiğini de gördük. Bunları konuşuyoruz. Süper Lig'e göre bir kalıp formül, formül e, Okan Hoca üretebiliyor. Bu çok farklı bir olay. Hani yeri geldi değindik, yeri geldi eleştirdik ama e, Okan Hoca'nın da elindeki malzeme belli. Bu kadar e, malzeme çıkabiliyor. Burada aslında söylenecek çok şey var. Transfer e, dönemi başladığından, hani devre arasındaki transfer döneminden bitiş gününe kadar Galatasaray'ın elini çabuk tutup UEFA listesine oyuncuları yazması, yazdırması gerekiyordu. X'te bir paylaşım yaptım. Hani Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'ni düşünseydi bu isimleri zaten listeye yazdırırdı. Düz mantık. Yani bunlar da listeye yazılmayınca haliyle hüsrana uğradınız. Şimdi Süper Lig'i konuşuyoruz. Antalyaspor'a karşı nasıl bir Galatasaray sahaya çıkacağını konuşuyoruz. Berkan ve Kaan dinlendirilecek, olmayacak. E, konumuzu dağıtmadan devam edelim. Sakatlıkları bulunan futbolcular vardı. Galatasaray dün aslında antrenmana başladı. Malum e, Fenerbahçe Kasımpaşa olaylarından dolayı kulüp bir antrenman fotoğrafı, antrenman paylaşımı yapmayı istemedi. E, benim anladığım buydu. Çünkü bir paylaşım yapılmadı. Takım antrenmanı yapmıştı. Düne gidelim ve bugünkü antrenmanı anlatayım sizlere. Dünkü antrenmanda sakatlıkları bulunan Hakim Ziyech, Ndombele ve Serge Aurier hem tedavileri sürdü hem de bireysel hazırlıklarına devam etmişlerdi dünkü antrenmanda. Bugün de aynı şekilde Ndombele sahada yalnız çalıştı. Hakim Ziyech ve e, aynı şekilde Aurier'in de tedavileri sürdü. Bireysel olarak, özel olarak oyuncular çalışma gerçekleştirdi. Bu isimler zaten yarınki maçta Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk bu isimleri kullanamayacak. Beşiktaş derbisine yetişecek mi yetişmeyecek mi? Buna değineceğim. Konuyu dağıtmadan Antalyaspor maçı üzerinden ilerleyelim. İleri hücum hattı ile ilgili ben pek fazla değişiklik yapacağını düşünmüyorum Okan Hoca'nın. Yine e, yani şu değişiklik olabilir. Tete, Mertens, Keremaktürkoğlu, ileri uçta da Icardi hücum hattını bekliyorum Okan Hoca'dan. Ve Kaan Ayhan'la Berkan'ı da dinlendirmesini düşünüyorum. Bu düşünce olunca da Barış Alper Yılmaz sahanın sağ bekinde yer alacaktır. Köhn sol bekte forma giyecektir. Geri kalan noktalarda da zaten Yine bir sürpriz değişiklikler olacak. Yarın gün içerisinde size söylerim. Sadece sinyal veriyorum. Neden sinyal veriyorum? Size açıkça bunu buradan söyleyeyim. Hiçbir fikri olmayan arkadaşlar da bizi takip edip buradan hani on bir paylaşımı yapıyorlar ve özellikle bunun da benim meslektaşlarımın yapması canımı yakıyor ve canımı sıkıyor daha doğrusu. Bunu ifade edebilirim buradan. Yoksa bizi takip eden tabii ki Galatasaray taraftarları, işte e, fenomenlerdi, sayfalardı vesaire, onlar da kendi bildiklerini, kendi işlerini yapıyorlar. Bir yanlış anlaşılmasın burada. Yarın gün içerisinde de size sürpriz ismi açıklayacağım. Zaha'ya değinmek istiyorum. Hepiniz yine on biri bekliyorsunuz. Ben yarın Zaha'yı on birde beklemiyorum. Okan Hoca Mertens'in, Kerem Aktürkoğlu'nun ve Tete'nin, her videoda artık son zamanlarda söylüyorum, performansından oldukça memnun. Zaha'yı hamle futbolcusu olarak kullanmayı düşünüyor. Kerem'in presli tavrından, baskılı tavrından, koşarak mücadele etmesinden Okan Hoca memnun. Şimdi e, her türlü eleştiri oluyor. Kerem Aktürkoğlu çok top kaybediyor, top eziyor, ayağında top tutamıyor. İşte mücadelelerde bunu yaptığını gördük vesaire vesaire. Zaha Kerem kıyaslaması yapıyoruz orada. E, Zaha'ya da baktığımız zamanlarda son haftalarda ben hiçbir numarasını göremedim. Prag deplasmanında da oyuna sonradan girdi. Bir katkısı olmadı. Evet, ayağında top tutma yeteneği her iki futbolcuda da var. Ama Kerem bir tık daha hırslı. Hem antrenman performansı hem istek. Okan Hoca buna göre tercih yapıyor. Yarın belki Zaha da ilk on birde başlayabilir. Bu gün içerisinde değişen bir şey. Ama e, şu anki benim düşüncem yarın Kerem Aktürkoğlu yine ilk on birde, Zaha yedek, hamle futbolcusu olarak Okan Hoca kullanacaktır. Zaha'nın kendisini yukarılara çekmesi gerekiyor. Dedik dedik dedik, artık sezon bitecek. Yani sezon tamamlanacak. Ama bir türlü o istediğimiz Zaha'yı, o istediğimiz Ziyech'i, o istediğimiz hele ki Ndombele'yi bir türlü sahada göremedik. Yani performans olarak antrenmanlarda da işte Ndombele estiriyor vesaire diye bir ara e, paylaşımlar yapılmıştı. Oyuncu antrenmanlarda evet iyi ama her antrenman böyle estirmiyor Ndombele. Hani bunu ifade edeyim size buradan. Ve şu an zaten bir sakatlık, bireysel çalışmaları. Yani çok çabuk oyuncu gazlıyoruz maalesef. Ee, çok çabuk da oyuncuların üstünü çiziyoruz. Genel durum bu bence. Bundan dolayı Galatasaray taraftarının biraz da sabırlı olması gerekiyor. Bunu burada ifade etmek ve mesaj vermek istiyorum bu konuyla ilgili. Çünkü Kerem Aktürkoğlu evet gol atıyor, iyi oynuyor. O mücadelede herkes alkışlıyor. Ama bir sonraki mücadelede kötü bir oyun, kötü bir performans olunca hani derler ya, ağzına gele sayılıyor. Yani hak edilmeyen bir durum aslında hem oyuncu cephesinden hem de taraftarın biraz daha sakin olması gerekiyor. Benim şahsi düşüncelerim bunlar. Katılırsınız, katılmazsınız, hak verirsiniz, vermezsiniz. Tabii ki sizin Düşünceleriniz bunlar. Ve gelelim Beşiktaş derbisine hangi oyuncular yetişecek? Hakim Ziyech yetişecek mi? Durumu nedir? Özel olarak çalışmaları devam ediyor. Şunu söylemiştim. Afrika Kupası'ndan döndükten sonra ülkesinde e, değil Hollanda'da e, tedavi görmek istediğini, Hollanda'ya giderek orada iyileşmek istediğini teknik ekibe ve sağlık ekibine iletmişti. İlk önce sağlık ekibi buna onay vermedi. Üzerine de teknik ekip zaten buna sıcak yaklaşmadı. Şunu söyleyeyim, Ziyech artık antrenmanlara çıkabilecek e, duruma geldi. Beşiktaş derbisinde Hakim Ziyech'i ben geniş kadroda bekliyorum. Serge Aurier'in durumu, e, dedim, bunu da söyledim sizlere. Hani Ziyech'ten iki üç gün sonra sahalara çıkabilir dedim Aurier. Belki yetişirse bir ihtimal, ihtimal var. Serge Aurier de yetişebilir Beşiktaş derbisine. Yani Galatasaray'ın Beşiktaş derbisine kadar sakatlıkların hepsini Florya'dan temizlemeyi düşünüyor. Bunları size ifade edeyim. Ziyech'le alakalı olumlu haberler alıyorum. Oyuncu kendisini toparlamaya başlamış. Tekrar ifade edeyim bunu. Kısa süre içerisinde takımla da çalışmalarına başlayacaktır. Beşiktaş derbisinin geniş kadrosunda da bekliyorum Ziyech'i. Son olarak da Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesine bir parantezde açmak isterim. Aynı durum Alanya mücadelesinde yaşandı. Fenerbahçe Alanya benzer. Yine bakıyoruz Kasımpaşa mücadelesinde hiç ortada olmayan bir penaltı. Ve mücadele sonrası kulüp yöneticilerinden bir kişi çıkıp şunu ifade ediyor. Maç içerisinde bizim iki üç tane penaltımız vardı. Bunlar verilmedi. Ama kazanılan penaltı ile ilgili hiçbir açıklama yapılmıyor. Ve durum Icardi'ye çekiliyor yine. Yani pek kaos ortamından hoşlanmıyorum. Tartışmalara girmemeye çalışıyorum. Ama tabii ki hak yenildiği zaman da insan ister istemez bir tepki gösteriyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Gerisini siz doldurun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.